Bu videoda sana biraz moralini bozacak bir şey söyleyeceğim ama gerçek bu. Yatırım yaparak hayatını değiştiremezsin. Yanlış duymadın, yatırımla zengin olamazsın. Şöyle düşün, elinde mesela on bin dolar var ve çok iyi bir yatırım yaptın, paranı ikiye katladın ki unutmayın şunu her zaman aklınızda olsun, tarihin en iyi yatırımcılarından biri Warren Buffett'ın ortalama dolar bazı yıllık getirisi yüzde yirmi. Ya sen yüzde yüz gelir elde ettin ve on bin doların yirmi bin dolar oldu. Ne oldu? Hayatın mı değişti? Ne oldu ya, anlat, ne oldu? Hayatın da artık daha mı iyi uyuyorsun? Ev mi aldın mesela kazandığın on bin dolarla? Araba mı aldın? Hayat standartı mı fırladı? Hiçbiri olmadı. Aslında hayatında çok büyük bir değişim olmadı. Yani bravo tabii, on bin dolarını yirmi bin dolar yapmak güzel iş, güzel bir başarı evet, ama hayatını değiştirmedi. Belki sadece biraz daha güvende hissediyorsun, belki biraz daha havalısın, ortamlarda bunu başardım diye anlatabiliyorsun ama hepsi bu kadar. Başka bir örnekten on bin dolar değil yüz bin dolarla yatırım yaptın ve bunu ikiye katladın diyelim. iki yüz bin dolar oldu. yüz bin dolar kazandın yani. Hayatın değişti mi sanıyorsun? Asgari ücretli kardeşim bu kişinin hayatının değiştiğini sanıyor ama öyle değil. yüz bin doları yatırıma ayırabilen kişinin hayat standartları, yaşadığı ev, yaşadığı konum, harcamaları, masrafları, gittiği işletmeler, gittiği kafeler, restoranlar hepsi farklı, hobileri farklı, her şeyi farklı. Onun da hayatı değişmedi. O da yeni bir ev veya yeni bir araba alamadı o kazandığıyla. Aslında onun da hayatı değişmedi. Peki neden yatırım yapıyoruz? Neden yatırım yapmalıyız? Veya hayatımızı değiştirmiyorsa yapmamalı mıyız? Bu videoda biraz bunu anlatmak istiyorum. Niye bu konuyu anlatmak istediğime gelince, geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyordum. Klasik olarak şey dedi. Ne diyorsun bu altcoin'lere ne olur ya falan filan. Hani bunun bu soruyu neden sorduğunu biliyorum. Sorma sebebi şuydu. Amacı istiyor ki bir şeye yatırım yapsın, bin kat yükselsin ve büyük bir para kazansın. Eline harika işte hayatı değişsin. Böyle bir beklentisi olan birisiydi. Ama tabii ki ona iki saat onu anlatmak falan filan üşendim yani. O anda biraz acelem vardı. Yani neyi değiştirir? Hiçbir şeyi değiştirmez. Hayatını yatırım yaparak değiştiremezsin. Hayatını kazanım yaparak değiştirirsin. Hayatını değiştirecek olan şey gelirini artırmaktır. Para kazanmaktır. Kazancını yükseltmektir. Yatırım neden yaparız? Yatırımsa geleceğimizdeki rahatlığı sağlamak içindir. Emeklilik yıllarımız içindir. Sen şu an çalışıyorsun, kazanıyorsun bir şeyler. Aslında yatırımı altmış beş yaşına borç olarak yapıyorsun. O yaşlarda emeklilik yaşın geldiği zaman o zaman enerjin olmayacak. Pek çok şeyin bugünkü gibi olmayacak. İşte o zamanlarda emekli maaşına tamah etmemek için bugünlerde yatırım yapmak gerekir. Birikim yapmak gerekir ki o zamanlar geldiği zaman daha rahat bir standartta yaşayabilelim.
Emeklilik yaşına geldiğimiz zaman sakın ha sakın devletlerin size vereceği emekli maaşına asla güvenmeyin. O parayla geçinebilmenin hiçbir şekilde mümkünatı yok. Geçinemeyeceksiniz ve her geçen yıl durum daha da kötüye gidecek. Genç kuşak, genç nüfus azaldıkça, yaşlı nüfus arttıkça emeklilerin durumu daha da kötüye gidecek. Asla bir siyasetçiyi e, kurtarıcı olarak görmeyin. Asla bir e, siyasi bir asla bir şeye bel bağlamayın, umut bağlamayın. Emekli maaşıyla hiçbir zaman iyi şartlar altında geçinemeyeceksiniz. O yüzden o yıllarınıza yatırım yapmanız gerekiyor. O yıllarınız için yatırım yapmanız gerekiyor. Yoksa bugün hayatınızı bir yatırım yaparak değiştirmek mümkün değil. Verdiğim örnekler iki katına çıkmasından bahsediyorum. Biliyorum bazılarınız içinizden diyor ki yüz kat yapan hisseler var, bin kat yapan hisseler var. Kardeşim bunlar binde bir olan ve neredeyse o hissede doğru denk gelen kişi bile o parayı kazanamıyor. Neden biliyor musunuz? iki üç katına çıkınca bu buradan düşer artık ya deyip satıyor. O yüz x'leri bin x'leri hiç kimse yapamıyor. Böyle bir şey reel pratikte böyle bir kazanç yok. Zaten binde bir olan şeyler, onda da zaten sen bunu kazanamıyorsun. Hiç kimse bunları. Yani milyonda bir, bunu kumar olarak gör. Tamam, kumar. Kumar olarak bu olabilir ama gerçekte, pratik hayatta bu mümkün değil. Gerçekten hayat değiştiren şey kazancı artırmaktır. Geliri artırmaktır. Hayatınızı geliriniz değiştirir diyorum ya, şöyle düşünün. Dünya tarihindeki en yüksek oranlı kazanan kişi Warren Buffett, dolar bazı yıllık yüzde yirmi kar etmiş ortalama ve doksan <laughs> senelik yani neredeyse yatırım hayatının sonunda evet milyarder olmuş, doğru. Ve bu yüzde yirmilik oran tarihteki en yüksek oran. Peki sana soruyorum, senin bu oranı yakalayıp yakalayamayacağın zaten büyük bir soru işaretiyken senin normal gelirini, her ay kazandığın gelirini yüzde yirmi artırman sence dünyanın en zor şeyi mi? Hayır değil. Bunu yapman çok daha kolay. Gelirini yüzde elli artırman, yüzde yüz artırman, yüzde bin artırman yatırım aracılığıyla hayatını değiştirmenden çok daha kolay. Daha doğrusu mümkün. Diğeri mümkün değil zaten. Bakın yatırım yaparak hayatınızı değiştirmeniz mümkün değil. Onunla hiç kıyaslamayın bile. Hayatınızı değiştireceğiniz şey gelirinizi artırmak. Ek gelir yaratacaksınız, işinizi daha iyi yapacaksınız, yeteneklerinizi geliştireceksiniz. Bu gibi şeylerle gelirinizi artırmaya odaklanacaksınız. Bir tane arkadaşım vardı, üç bin dolarını on iki bin dolar yapmıştı. Böyle kendisini piyasada böyle Elon Musk gibi dolaşıyordu. Hani ne olmuş yani, hayatında ne değiştirmiş, o apayrı bir soru işareti de çok havalıydı yani. Ama daha sonra <laughs> yüzde seksen düşünce tekrar ben uzun vadeciyim ya falan demeye başladı. <laughs> Kardeşim sen uzun vadeci değilsin. Sen ona mecbursun bu saatten sonra. Yani demem o ki öyle çok yüksek kazançlar, yüksek kayıplar, bunlar yatırım hayatında var. Ya bunlar küçük şeyler. Hani bin kat kazanmalar varsa yüzde doksanını kaybetmek de var, batmak da var. Bir sürü borsa battı, bir sürü hisseler sıfırlandı, iflas etti. E bunlar da var. yüzde yüz, yüzde binler de var. Ama bunlar hep çok istisnai şeyler.
Normali, doğalında evet, yatırım yaparak hayat değişmesi diye bir şey yok. Yatırım yaparak geleceğimizi güvende tutmak diye bir şey var. İşte bu yüzden de yatırım yapmalıyız ama doğru beklentiler altında. İnsanlar yatırım yaparken hayal kurmayı çok seviyor. Özellikle şu şey var ya, öyle bir duruma geleceğim ki çalışmadan para kazanacağım. İşte bu hayali kurduğun zaman yaptığın yatırımlarda beklentilerinde hatalar oluşmaya başlıyor. Mucizeler aramaya başlıyorsun. O an bir şeyler olsun, çok yüksek getiriler elde edeyim diye bekliyorsun ve bu çoğunlukla yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında gerçekleşmiyor. Sen de hayal kırıklığıyla yaşıyorsun. Ama gerçek şu, gerçek beklenti şu olmalı. Yatırım yapmanın amacı rahat bir hayat değil de hani rahat bir uyku diye düşünebilirsiniz. Yani rahat uyu. Sen yaşlanınca da emekli maaşına tamah etmeyeceksin. Bir şekilde bu yaptıkların sen yaşlandığın zaman da senin rahat bir hayat sürmene vesile olacak. O yüzden rahat rahat uyuyabilirsin. Ama rahat bir hayat yok. Rahat bir hayat yok. Kazanacaksın. Daha çok kazanmaya odaklanacaksın. Hem daha iyi bir hayat için hem de daha çok birikim yapabilmek için daha çok çalışacaksın. Yani dostum kısaca şöyle söyleyeyim. Yatırım seni zengin etmez ama eğer gelirini artırırsan, iyi bir duruma kendini yükseltirsen o durumda kalmanı sağlayabilir. Belli bir yaştan sonra da aynı standartları korumana yardımcı olabilir. Bu yüzden bunu yapmalısın. Hayatını değiştirmek istiyorsan kazanma şeklini değiştir. Kazandığın miktarı artır, çeşitlendir, geliştir, ek gelirler kazan. Yeni beceriler, yeni işler, yeni fikirler, yeni projeler, yeni gelirler. Çünkü yatırım büyütmez. Sen kendini büyütürsün. Ve sen kendini büyüttükçe yatırımlarını da büyütürsün. Büyüttükçe yatırımlarını da büyüt. Çünkü bugünkü gelir yarının da garantisi değil. Yarınını da güvende tutmak için bugün büyüdükçe yatırımını da büyüt, birikimini de büyüt. Ama unutma, hayat değiştiren şey yatırım veya birikim değil, gelir artışıdır. Kazancı artırmaktır ve hepimizin yapması gereken de ilk olarak geliri artırmaya çalışmak, kazancı artırmaya çalışmak, hayatımızı bir üst seviyeye taşımak, daha sonra birikimlerimizi, yatırımlarımızı da emeklilik zamanımız için rahat uyku uyumak için yapmak. E, bu videoda biraz böyle e, bu konuyu size anlatmak istedim. Çünkü gerçekten etrafta çok yanlış, çok yanlış bakış açıları var. İnsanlar yatırımı başta böyle bir gömleğin düğmesini yanlış iliklediğin zaman hep yanlış gidiyor ya. İşte insanların bakışı baştan yanlış. Yani kimisi işte bunun onun hayatını değiştireceğini düşünüyor. Çok büyük beklentilerle hareket ediyor ve muhtemelen bunlar batıyor. Kimisi de işte vurkaç olarak düşünüyor. Kısa vadeli, ya atayım bir işte bin dolar atayım, bin beş yüz dolar gelsin, beş yüz dolara güzel bir akşam yemeği yiyeyim. E bunlar da genelde olmuyor. Yani başta düğme yanlış oluyor. Doğru mantığı oturttuğumuz zaman aslında yani yatırım yapmak, birikim yapmak hayatın dünyadaki en önemli şeylerden biri. Bu mantığı bir düzeltirsek ülkece belki bu konuda daha iyi, daha başarılı hale geliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.